Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar ben Tahdo. Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz? Arkadaşlar bugün Minecraft'ta G T A karakterlerinin gerçek yüzlerine bakacağız. Görmüş olduğunuz gibi burada bir sürü G T A karakterleri var ya. Şöyle inanabiliyor musun? Vay, bu kadar G T A karakterlerini nereden buldun Tahdo? Ben bulurum şöyle, ben bulurum. Sen iyi çok güzel canını sıkma. Arkadaşlar burada Carl Johnson yani C J var. Burada Big Smoke var arkadaşlar. G T A beşten Michael, Trevor, bir de arkadaşlar Franklin var. G T A beşten Lester var arkadaşlar. Ve arkadaşlar Lange Wilson, Klaus Speed ve arkadaşlar Niko Bellic var. Arkadaşlar bu G T A karakterlerin hepsi farklı bir rol yapıyor. O yüzden o rolleri anlata anlata hem gerçek yüzlerine bakacağız hem de onlarla tanışıp konuşacağız arkadaşlar. Hadi o zaman başlayalım. Başlamadan önce dostlarım hala kanalımıza abone olmayanlar hemen kanalımıza abone olup tüm bildirimlerimizi işaretleyip videolarımızı beğenmeyi unutmayın dostlarım. Bunları yaparsınız beni çok ama çok mutlu edersiniz. Hadi bakalım dostlarım bunları yapın. Aynen yapın. Aynen öyle. O zaman başlayalım. İlk önce Carl Johnson'ın yani C J'in gerçek yüzüne bakalım arkadaşlar. Bakalım nasılmış. Görüyor musunuz? Ellerinde Uzi falan var yani. Bayağı havalılar yani arkadaşlar. Bakalım Carl Johnson'ın gerçek yüzü nasılmış görelim. Aha arkadaşlar böyle bir yüzü varmış görmüş olduğunuz gibi. Sizce arkadaşlar bu Carl Johnson'a benziyor mu? Yorumlar kısmına yazın. Baksanıza ellerinde falan silahlar var böyle. Çok tehlikeli tipler bunlar Johnny. Evet tehlikeliler. Bulaşma. Tamam bulaşmayacağım. Gördüğünüz gibi Carl Johnson'ın böyle bir gerçek yüzü varmış. Sırada Big Smoke var arkadaşlar. Big Smoke'un elinde arkadaşlar küçük beyzbol sopası var. Vallahi Big Smoke ben bir şey yapmadım. Ya ben bir şey yapmış olabilir miyim sizce? Hayır yapmış olamaz. Daha kötüsünü yapmış olabilirsin. Daha kötüsünü mü yapmış olabilirim? Doğru söylüyorsun. Daha kötüsünü yapmış olabilirim. Neyse Big Smoke'un gerçek yüzüne bakın arkadaşlar. Önünde falan sopa var ya. Beni döveceksin. Hem de zincirli mincirli sopa. Görüyorum. Aha burada da elinde sopa var. Big Smoke'un gerçek yüzü böyle bir şey arkadaşlar. Ellerinde falan sopa var. Bak kimi dövecekler yani. Biliyorsunuz arkadaşlar Carl Johnson'da Big Smoke arkadaşlar G T A San Andreas oyunun karakterleri arkadaşlar. Yani G T A karakteri bunlar da. Wow, öğrendim şeye bak la. Öğrendiğin şey mükemmel ya. Niye dırdır ediyor ya? Neyse sırada arkadaşlar Michael'a geçelim. Michael, Trevor ve Franklin de arkadaşlar G T A beş karakterleri biliyor musun Johnny? Vay, G T A beş. G T A altı ne zaman çıkacak la? Ben nereden bileyim ya? Bana niye soruyor? Ben G T A'da yapımcısı mıyım? Neyse neyse. Bakalım arkadaşlar Michael'ın gerçek yüzü nasılmış? Elinde falan silah var arkadaşlar. A K kırk yedi falan var. Elimde bir de telefon var arkadaşlar. Biliyorsun Michael zengin oyunda. Gerçek yüzüne bakalım. Aha! Gerçek yüzünü görüyor musunuz arkadaşlar? Sizce oyundakiyle benziyor mu? Bu arada yorumlar kısmına yazın ha. Aynen, ben de yorumlar kısmına saçın çok güzel olmuş yani yazarsanız çok mutlu olurum. Senin saçın her videoda ne alaka diyorum ama bir türlü bulamıyorum Johnny. Yani bir türlü anlayamıyorum ya arkadaşlar. Biri bunu çözsün ya, Johnny'nin bu videolarda saçı ne alaka? Yorumlara yazın ya. Neyse görüyorsunuz Michael'ın da gerçek hali böyleymiş. Bayağı benzerlik var yani. Zengin Michael gel gidelim. Ben de zenginim lan. Sen de zenginsin biliyor musun? Ah, Trevor'a geldik.
Arkadaşlar Trevor'un elinde roket atar var ya. Roket atarla ne yapacaksın Trevor ya? Çok merak ediyorum. Trevor vallahi ya, roket atarla ne yapacak ya? Göreceğiz bakalım acaba gerçek yüzü nasıl? Yani burada roket atarla deli deli hareketler yapıyorsa acaba gerçek hayatta ne gibi deli deli hareketler yapıyor?
Bu gelsin deli ola bu.
Harbi delidir ya. Bakalım. Ana! Ne yapıyor lan kadını? Kadını kaçırıyor arkadaşlar. Bantlamış kaçırıyor Trevor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bir adamdan da bunlar ne yapıyor diyor ya. Yani bunlar ne yapıyor diyeceğine yardım etsene ya. Arkadaşlar Trevor harbi kadını kaçırıyor.
Helal olsun Trevor lan sana.
Ya helal olsun diye diyor.
Vallahi zordur kadın kaçırmak.
Harbi diyor ya, kadını kaçırmak zordur harbiden. Arkadaşlar bu arada Trevor kadını kaçırmıyor. Ya bu bir rol yapıyorlar kesin ya.
Aynen ya. O kadın o kadını tarıyordur Trevor.
Aynen aynen. Elimde de roket var hala. Bize roket atmadan biz gidelim Johnny.
Aynen hadi gidelim ya.
Aynen sırada kim var? Franklin var arkadaşlar. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Franklin'in gerçek haline bakalım o zaman. E, vallahi Franklin'in elinde silah var. Bir de Franklin köpeği var biliyor musun Johnny?
Harbi mi la? O sen misin?
La, mesela şimdi bana köpek mi diyor?
Ha?
Bu nasıl bir mantık? Ben köpek miyim?
Hayır.
E o zaman?
İnsan da değilsin, köpek de sen nesin la?
Ya bir, neyse buna bir laf bulamadım arkadaşlar. Sizler beni yorumlar kısmında koruyun arkadaşlar. Johnny'ye laf atın. Deyin ki Johnny al bakalım. Johnny'ye yumruk attım yazın arkadaşlar. Eğer Johnny'ye laf atmak isteyenler yorumlar kısmına üç yazsınlar bakalım arkadaşlar. Yorumlar kısmına üç yazın. Johnny'ye laf atın. <laughs> Ya böyle bir şey yaptım Johnny. Nasıl iyi mi yapmışım?
La bu nasıl bir mantık? Üç yazacaklar bana laf mı yapmış olacaklar?
Aynen öyle.
Vay be, ne kadar teknolojik alet.
Tabii Johnny. Teknoloji bayağı gelişti. Bakalım Franklin gerçek yüzü nasılmış görelim. Aha. Arkadaşlar gerçek yüzü böyleymiş Franklin'in. Bayağı bir cool duruyor ya. Bu kadar cool durmanın sebebi neden Franklin ya?
Beni örnek alması.
Seni mi örnek alması? Ya harbi diyorum ben de seni örnek alacağım. Şu takıma bak. Harbi Johnny çok havalı giyiniyorsun. Her gün havalısın ya.
Hey teşekkürler.
Ne demek Johnny, ne demek? Arkadaşlar Franklin'in gerçek yüzü böyleymiş. Şimdiki karakteri için sırada Lester Chris var, yani Lamder Lester arkadaşlar. Bizlere G T A beşte görev veren adam. Arkadaşlar bu adam Franklin'e, Trevor'a ve Michael'a full görev veriyor ya. Resmen patron diyebiliriz bu adama.
Ben de onun patronuyum bundan sonra.
Harbi mi? Helal olsun sana o zaman. Sen, ben, sen de onun patronuysan ben de senin patronuyum.
Hayır.
Ya niye?
Hayır ya değilsin işte.
Tamam bir olmayı vereyim o zaman. Şimdi Lester'ın elinde bu ne? Ana arkadaşlar buz okeyi sopası var elinde. Neyse Lester'ın gerçek yüzüne bakalım arkadaşlar. Bayağı bir şişman ya diye bana. Aha. Bak burada da şişman arkadaşlar. Arkadaşlar Lester'ı biliyorsunuz yani G T A oyunundan. Yani herkese görev veren bir adamdır Lester ya. Polislerden bile Lester sayesinde kaçarız.
Harbi delikanlı adamsın lan Lester.
Aynen harbi delikanlı bir adamdır arkadaşlar Lester. Yani Lester bayağı cool ve adam gibi adam birisidir arkadaşlar. Lester'ı severim. Franklin'i de severim. C J'yi de severim.
Big Smoke'u da severim. Ya Trevor'ı da severim. Mike, hepsini severim ben G T A karakterleri ya. Ben de çok severim. Çok iyi, çok iyi. Bu arada zaman kanalımıza abone olmayı, hemen kanalımıza abone olup tüm videomuzu videomuzu beğenmeyi dostlarım. Bakın bunları yapın ha. Gözümün üstünüzde. Sıradakine geçelim. Sırada Donkey Wilson var. La Donkey Wilson'ın iki tane tüfek var. Oha havalı. Harbi havalı. Şu iki tane tüfeği görüyor musunuz arkadaşlar yani? Hazırda ve hazırda bizi bekliyor. Bu dünü görmüştük. Arkadaşlar bu arada Lanky Wilson'ın diğer adı da Ryder. Bunu biliyor muydunuz? Hem Ryder hem Lanky Wilson. What be? Ne kadar çok ismi var. Yok ya, namı değer Ryder ama gerçek ismi Lanky Wilson. White be! Harbi White be. O zaman Lanky Wilson gerçek yüzüne bakalım arkadaşlar. Aa, gerçek yüzü böyle. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bayağı yani benziyor ya. Harbi benziyor. Yani cidden benziyor arkadaşlar. Bu laf biraz uzak. Bunlar tehlikeli adamlar la. Harbi mi la? Aynen. Bu arkadaşlar G T A San Andreas'ti arkadaşlar. Ya bayağı iyi yani. Bayağı iyi. Şimdikine geçelim. Aha sırada Cloyd Speed var arkadaşlar. Arkadaşlar Cloyd Speed G T A üçteki bir karakter. Ana karakter bir de yani. Bakalım Cloyd Speed'in gerçek yüzü nasılmış görüp öğreneceğiz arkadaşlar.
La hadi öğren, hadi öğren artık la.
Hadi öğrenelim o zaman. Şöyle açalım bakalım. Bakın elinde falan arkadaşlar bayağı güçlü bir silah var. Elinde M dört A bir var. Bakalım gerçek. Aa, gerçek hayatta da elinde M dört A bir var. Görüyor musunuz arkadaşlar? Tuğlaların arkasında arkadaşlar fotoğraf çekinmiş hem de M dört A bir ile. Muhteşem bir silah arkadaşlar. Bende de var.
Harbi mi la?
Harbi ya.
Sende her şey var la.
Bende her şey var evet. Yani Cloyd Speed'in de gerçek yüzü böyleymiş arkadaşlar. O zaman sıradakine geçelim. Sırada arkadaşlar G T A dörtteki arkadaşlar Niko Bellic var. Niko Bellic'in gerçek hayattaki yüzüne şöyle yavaş yavaş da bakalım, hazırım ben. Şöyle arkadaşlar elimde falan sniper var. Oha, sniper var.
Havalı oldu. Buradan belli oluyor. Şu resme bak. Burada da havalı.
Harbi bakayım. Oo arkadaşlar harbiden de havada oldu. Bu resimden de buradan da belli oluyor yani. Bakın yani A W P'si, sniper'ı da burada yani.
Çok iyi. Ben de istiyorum.
Sende var ya.
Evet doğru. Bende yüz bin tane var ama kimseye söylemiyorum. Sen de söyleme.
Tamam söylemem söylemem merak etme. Söylemem. Görüyorsunuz arkadaşlar buradaki aynı tüfekten burada da var. Vay be ya. Bugün ne kadar da G T A karakterlerine baktık. Toplamda dokuz tane G T A karakterlerine baktık arkadaşlar. Görüyoruz burada Niko Bellic G T A dörtteki bir karakter. Ondan sonra Chloe Spin gerçekten baktık. Bu da arkadaşlar G T A üçteki bir karakter. Ondan sonra Lanka Wilson'ın namı değer Ryder'ın gerçek yüzü. O da G T A San Andreas'ın karakteri. Ondan sonra Lester, Franklin, Trevor ve arkadaşlar Michael'ın gerçek yüzlerine baktık. Bunlar da G T A beş karakterleri.
Vay, ben de G T A beş karakteri olacağım. Ya da ben G T A ya da ben G T A beş ya da ben La ben hangi karakter olsam?
Yani biz en iyisi G T A altı karakterleri oluruz. Ne diyorsunuz arkadaşlar?
Çok iyi diyorum.
Ben de çok iyi diyorum. Bir de Big Smoke, G T A San Andreas ve Carl Johnson yani C J'in G T A San Andreas karakterlerin gerçek hallerine baktık. Kısaca arkadaşlar hepsi G T A karakterleri. Hepsi bütün G T A karakterleri hepsinin olmasında da yani yarısının yarısının bilindik karakterin gerçek hallerine baktık. O zaman dostlar bir videomuzdan sonra gelelim. Hala videomuzu beğenmeden hemen videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmasınlar. Sizi seviyorum tatlısı. Şimdi sağda bir video çıktı. Solda da kanala abone olursunuz dostlarım. Görüşmek üzere. Kendinize bakın.
Hoşça kalın. Bay bay.